Sevgili izleyenler, 2. Türkvizyon şarkı yarışmasında sona doğru yaklaşılıyor. Dakikalar sonra 2014 Türk Dünyası Kültür Başkenti Kazan'da yılın kazananı belli olacak. Şu an canlı performansları kısaca izliyoruz.
Bir numarada Funda vardı Türkiye'den.
Funda Kılınç, Türkiye 128 puan.
Onu izledik.
Evet sevgili izleyenler, sırayla oylar açıklanıyor. Funda 128 oy aldı. Bakalım Funda kaçıncı sırada tamamlayacak yarışmayı? Sırada Darina Sinichkina var. Rusya Federasyonu'na bağlı Kırım adına yarıştı Gider İsen isimli lirik çalışmasıyla. Sevgili izleyiciler, oy açıklanıyor.
Дарина, Крым, Россия, 186 баллов.
Ve 186 puan aldı Darina Gider İsen.
Evet, gerçekten gecenin en güzel çalışmalarından biriydi. Ve sırada benim favorilerimden biri var. Janar Dugalova, Kazakistan'ın en önemli kadın vokallerinden biri. Üçüncü sırada yarıştı Janar Dugalova. Bakalım ilk iki yarışmacının puanını geçebilecek mi? Evet, heyecan dorukta. Janar Dugalova 225 puan aldı sevgili izleyiciler ve öne geçti. Gerçekten gecenin en başarılı performanslarından biriydi. Bakalım Janar Dugalova Kazakistan'ı birinciliğe götürebilecek mi?
4 numarada Azize vardı Nizamova. O da performansını en güzel şekilde gerçekleştirdi. Onun puanını öğreneceğiz ve yavaş yavaş puanlar geliyor. Azize'nin puanı 183 oldu.
Aziza, Özbekistan 183 puan.
Evet, Özbekistan'ın en önemli kadın gruplarından biri Setora'nın üyesiydi Aziza. Sıra geldi 5. ülke Barış Grubu İran adına yarıştılar ve şimdi oyları açıklanacak. Bütün jürinin oylarının toplamı ekrana yansıyacak sevgili izleyiciler.
Группа «Барыш», Иран, 167 баллов.
Heydar Baba isimli şarkısıyla İran adına yarışan Barış Grubu 167 puanla bu akşamı tamamlıyor. Şu an gecenin birincisi 3 numarayla yarışan Janar Dugalova. Bakalım yarı finalin birincisi Tataristan geçebilecek mi?
Ve 6 numarada Rusya Federasyonu Başkurdistan sahne almıştı. Zaman grubu. Şimdi jüri üyelerinin verdiği puanları göreceğiz. Bakalım kaç puan aldılar.
Zaman Grubu, Rusya Federasyonu, Başkurdistan 199 puan.
199 puan geliyor jüri üyelerinden Zaman grubuna.
Evet, yarı finalde Türkiye ikinci sırada görmüştük. Zannediyorum Sinan Akçıl'ın Türkiye adına verdiği düşük oylar bu akşam Funda'nın oylarını olumsuz etkiledi. Sıra geliyor 7. ülkeye Kırgızistan'a. Kırgızistan'ın en önemli gruplarından biri Non-Stop. Çok güzel bir şarkıyla yarıştılar ve gecenin en öne çıkan gruplarından biriydi. Ve Kırgızistan Sezebil isimli şarkısıyla 196 puanla akşamı tamamlıyor sevgili izleyiciler. Hemen hatırlatalım. Şu an birinci sırada Kazakistan var, Janar Dugalova.
8 numarada Züleyha çıkmıştı. Rusya.
Türkmenistan adına yarıştı Züleyha Kakayeva.
Türkmenistan, çok özür dilerim. Türkmenistan'dan ve şimdi onun puanını öğreneceğiz. 192 puan geliyor. Türkmenistan'a gidiyor Züleyha'ya.
Evet sevgili izleyiciler, Rusya Federasyonu'na bağlı Yakutistan Vladlena Ivanova ile bugün şans aradı kendine Türkvizyon sahnesinde. Bakalım 25 jürinin oy toplamı kaç puan?
Sahaya Rusya Federasyonu, Saha Yakutistan 183 puan.
Evet sevgili izleyiciler, Türkiye'den Nermin'in anonsunu da duydunuz. 183 puanla tamamlıyor bu geceyi Yakutistan.
10. sırada Bulgaristan sahneye çıktı. Bulgaristan'ı İsmail Matev temsil etmişti. Yollara taşlara dedi şarkısında. Şimdi jüri üyelerinin verdiği puanlara bakacağız. Bakalım kaç puan aldı İsmail ve ona gelen puan da 172 oluyor.
Sevgili izleyiciler, oylamada ilk 10 ülkeyi geride bıraktık. Sırada geçtiğimiz yılın birincisi Azerbaycan var. Elvin Ordubatlı, Devlerin Yalnızı isimli şarkısıyla bakalım bu yıl Azerbaycan'a kaçıncılığı getirecek. Evet, heyecan dorukta şu an birinci sırada Kazakistan var.
Elvin Ordubatlı, Azerbaycan 177 puan.
177 puanla ikinci Turkvizyon şarkı yarışmasını tamamlıyor Azerbaycan.
12. sırada Bosna Hersek çıkmıştı. Mensur Salkic sahne aldı. Şimdi onun puanını öğreneceğiz. Bakalım bu performans ona kaç puan getirecek? Jüri üyeleri nasıl değerlendirdi? Ve aldığı puan Bosna Hersek'e 176 puanla dönüyor Mensur Salkic.
Менсур Салкич, Босния и Герцеговина, 176 баллов.
Sevgili izleyenler, şu an birinci sırada Kazakistan var. Onu takip eden ülke ise 199 puanla Rusya Federasyonu'na bağlı Başkurdistan Zaman Grubu. 13. ülke, sözleri Fettah Can'a, müziği Kaan Mastar'ın kendisine ait Yolumu Bulurum. Makedonya bakalım bu yıl yarışmada kaçıncı olacak?
Oylar geliyor.
Kaan Mazhar, Makedonya 166 puan.
Sevgili izleyenler, Nermin Agayeva'nın anonsunu duydunuz. Bu yıl yarışmayı Makedonya 166 puanla tamamladı. Son iki ülke. Evet Evren, söz sende.
14. sırada Kazan World grubu sahne almıştı. Son iki performanstan biri, bakalım jüri üyeleri nasıl değerlendirdi bu performansı? Puanlar geliyor yavaş yavaş ekranlarımıza.
Zannediyorum bu gecenin birincisini Tataristan'ın alacağı puanlar belirleyecek.
Группа «Казан Волк», Москва, Россия, 170 баллов.
170 puan geliyor.
Sevgili izleyiciler, nefeslerimizi tuttuk. Çünkü yarı finalin kazananı Tataristan'dı. Bakalım Tataristan kaç puan olacak? Eğer 224 puandan daha az bir puan alırsa Aydar Süleyman ikinci olacak. 226 puandan fazla puan olursa ikinci Türkvizyon şarkı yarışmasının galibi ev sahibi Tataristan olacak. Evet, nefeslerimizi tuttuk. Evet sevgili izleyiciler, ev sahibi Tataristan 201 puan alıyor. İkinci Turkvizyon şarkı yarışmasını Kazakistan adına yarışan Janar Dugalova aldı. Yarışmanın başında bildirmiştim, benim bu akşamki favorim, gönlümden geçen isimdi. Zannediyorum bu akşam tahminlerimizde yanılmadık.
Вот это овации, боже мой!
İşte sevinç gösterileri, mutluluk, heyecan hepsi bir arada.
Ну что же, пришло время посмотреть на нашу турнирную таблицу и узнать, кто стал победителем конкурса «Тюрквидение 2014». Внимание на экран! Итак, это Жанар Дугалова! Казахстан!
Kazakistan! Жанар Дугалова!
Алға, Казахстан!
Türkvizyon 2014 şarkı yarışmasının galibi Kazakistan Жанар Дугалова karşınızda.
Қазан және Татарстан, сіздерге көп рахмет. Қазақ шын жүректен сіздерге ризамыз. Барлық қатысушыларға рахмет. Жандарым, <laughs> көп рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Көп рахмет. Қазақстан алға! Қазан, біз сені жақсы көреміз. Рахмет!
Sevgili izleyenler, bir Türkvizyon şarkı yarışmasını daha geride bıraktık. 2014 yılını geride bırakmaya hazırlandığımız şu günlerde ikinci Türkvizyon şarkı yarışması 2014 Dünyası Kültür Başkenti Kazan'da gerçekleşti.
Казань, как культурная столица тюркского мира, приглашала весь год к себе гостей и устраивала различные культурные форумы, концерты и фестивали.
Bu akşam sevgili arkadaşım Evren Başer ile Türkvizyon heyecanını size yansıtmaya çalıştık. Eğer sürçülisan ettiysek affola diyorum.
Türk dünyasını birleştiren bu kadar önemli ve gerekli
Evet sevgili Evren.
Herkese ben mutlu bir akşam diliyorum.
gecenin gerçekleştirilmesini mümkün kılan herkese teşekkür ederiz. Spasiba!
Сәхнәгә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм.